Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalemliğimi tanıtacağım size. Arkadaşlar kameramızın açısı biraz farklı. Bence böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi açıyoruz. Arkadaşlar şunu göstermeyeceğim. Çünkü kantin kartım bu. İlk önce kalem tıraş var bir tane. Sonra bir tane daha kalem tıraş var. Bu dolu. Onunkini bilmiyorum. Arkadaşlar yapıştırıcı var arkadaşlar. Şöyle önüme dizeceğim hepsini. Böyle bir silgi var. Hemen şuraya koyalım. Arkadaşlar kalem var şöyle. Bunu şöyle koyalım. Buradaki bütün kalem... Bakın böyle mavi bir silgi var. Arkadaşlar ben ilk defa görüyorum arkadaşlar gerçekten. Bakın. Şöyle. Öyle. Bir tane daha silgi var. Şunu şuraya koyalım. Ne varsa koyuyorum arkadaşlar. Bir tane bant var. Arkadaşlar. Gidiyor bu. Şöyle dursun. Kalem. Şurada full kalemler var. Arkadaşlar kalemin full kalem olduğu için. Hayır, böyle bir şey daha var arkadaşlar ama bunu göstermek istemiyorum. Arkadaşlar ama neyse. Arkadaşlar bir sürü kalem var. Silgiler de fazla. Şuraya koyalım. Bunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Kalemler. Kalemlerin hepsini buraya koyuyorum. Daha silgi, iki tane silgi var arkadaşlar. Aa yok. Yok, iki tane varmış evet. Arkadaşlar bir tanesini yarı yarıya koymuştum arkadaşlar. Bir tane de şöyle var. Pirit var arkadaşlar ama gözükmüyor. Silmekten gözükmüyor arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım. Geri kalanları da şöyle göstereyim size. Full kalem arkadaşlar. Burası biraz fazla doluştu arkadaşlar. Şöyle şu bantı Şu öne alalım. Şu silgileri de, silgi şurada dursun. Şu şurada dursun arkadaşlar. Bu da şöyle dursun arkadaşlar. Kalemliğim bu kadardı arkadaşlar. İçinde daha fazla şeyler de var ama arkadaşlar boşalttım. İçi full arkadaşlar, kalem tıraş çöpü dolu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyleydi. Arkadaşlar kalem kutum. Kalem kutumda arkadaşlar en fazla olan şey ne sizce arkadaşlar, yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın 4 tane silgi, 2 tane kalem tıraş. Ay 4 tane değil arkadaşlar. Al. 5 tane silgi. Evet 5 tane silgi. Ay 6 tane silgi var arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar 6 tane var. Bir tane pirit. Kaç artık bilmiyorum. Kalem var. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.